Çoluk çocuğunuza sağlık afiyet diliyorum ve şahsınıza tüm diğer gazilerimize Türkiye Cumhuriyeti'nde buradan sevgilerimi iletiyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol başkanım.
Hadi.
Sağ olasın. İyi ki varsınız.
Sağ ol. Esasında bu tarihi yaşayabilmek bir nisap meselesidir, nasip meselesidir.
Evet, aynen.
Evet. Ben kendimi öyle biliyorum. Çünkü çocukluğumdan beri bu işlerin içerisinde hep o erken yaşlarda Türk askeri ne zaman gelecek?
Aynen.
Fotoğraflarım var böyle.
Doğru, doğru, aynen.
İşte verdim belediye başkanına. Böyle asker gördüğümde hazır olarak geçip üç yaşında selam çakan bir çocuğudum. Ve ne mutlu ki gördüm ben o sizlerin paraşütlerle atladığını, ondan sonra o çıkartma gemiyle buralara geldiğinizi ve Kıbrıs Türk'ünü kurtardığınızı ve buradaki mücahitle birlikte savaştığınızı, şehit düştüğünüzü, evet, vatan toprağına bu serveti yaptığınız için hepinize bir kez daha teşekkür ederim.
Evet. Doğru, aynen. Sağ ol Cumhurbaşkanım.
Bir, bir kez daha teşekkür ederim.